Beyond Borders, sınırları aşıyoruz sanma
İsmim e, Yüksel Alper Ecevit, İstanbul'dan geliyorum. E, araştırma için e, Yerevan'a gittim. Yerevan'da bu araştırmayı yapmamın sebebi özellikle Ermenistan'da sınırların açılması konusunda e, bu e, tavırdan yana olanlar ve buna karşı olanların sosyo-ekonomik sebeplerini araştırıyorum. Ve de e, bu konudaki var olan e, bir siyasi muhalefet varsa bunun köklerine bakıyoruz. Aynı zamanda sınırların açılması e, durumunda bunun nasıl e, çevreye, bölgeye ve ekonomiye nasıl katkısı olabileceğine dair e, bir takım görüşmeler yaptım. Bu benim için bir ön araştırmaydı ve ön araştırmada benim için önemli olan da orada bir akademik e, network oluşturmak, e, beraber çalışabileceğim insanlarla yüz yüze tanışabilmekti. Bu anlamda tabii biz e, internet üzerinden birçok iletişime geçebiliyoruz fakat her zaman için insanlarla bir arada olmak, aynı şeyleri, aynı e, alanı paylaşmak, yüz yüze tanışmak ve konuşmak, anlaşmak için bizim için çok önemliydi. Bu anlamda kritik bir rol oynadığını düşünüyorum. Sınırları aşıyoruz.